Şimdi onların yapmış olduğu bir misinaya iki ucuna da iğne bağlarlar.
Bir misineye, iki ucuna.
İki ucuna da iğne bağlarlar. Bir hatta evet.
Ha.
Ee, sonra ana hattan gelene bir stoper yardımıyla araya bir tane kilitli furdöndü atılır.
Hmm.
Tamam mı? En ufaklarından. Ona şamandıranın altındaki halkaya takarlar.
Evet.
Onun e, gezeri sonsuzdur. Yani istediğin kadar boy verebilirsin.
Hmm.
Dibine tekrar bir tane en ufaklarına kilitli furdöndü takarlar. Onun üstüne delikli kurşun takarlar en ufaklarına.
Hmm.
Sonra o iki ucu bağlı olan, iki ucunda da e, iğne olan misinayı ortadan düğüm atıp o kilitli furdöndüye takarlar.
Evet.
Biri alçak, biri kısa, yüksek doğru.
Evet.
Balık vurduğu zaman o kurşunu bile hissetmez.
Evet.
Direkt şamandıradan geçer o.
Güzel bir sisteme benziyor.
Güzel bir sistem. Şimdi ben onu yapacağım zaten orada.
Evet.
Nippon Horsepower sıfır on sekiz. Su bulanık olduğu için çok hayaleti falan gerek yok. Şöyle iki tane iğne aldım. İğneler de küçük. Bizim eller de biliyorsun ellikten çıktı, pençeye dönüştü. Şöyle hemen hızlıca ne?
Şimdi iki ucunda iğne var.
Hı, aynen öyle.
Sonra ortadan mı katlıyorsun?
Sonra şöyle biri aşağıda biri yukarıda olacak şekilde,
He, tam ortadan değil.
tam ortadan değil.
Birisi üstten sarkacak, birisi alttan sarkacak.
Birisi aşağıdan.
Evet.
Aynen öyle. İğneler de marut olunca böyle tutuyor mu? Şöyle.
Evet, ortadan normal bir kasa düğümü attın.
Aynen öyle. Burası şöyle halka kalıyor. Bunu klipse takacağım çünkü.
Evet, iğneler de aşağıda sarkıyor.
Hmm, iğneler de aşağıda sarkacak. Şimdi bu ortadan da bir tane düğüm atıyorum ki arası biraz açılsın diye. Hafiften de ıslatalım. Şöyle gördüğün gibi. Bilmiyorum şu an.
Ahtapot gibi sarktı iğneler.
Evet. Olayımız bu.
Evet.
Evet, bu bolonez tipli bir kamış.
Bolonez kamış, evet.
Evet. Kamışın özelliği şu. Bildiğiniz göl kamışı. Ama neyi var? Halkaları ve makine yatağı var.
Ha. Halkaları ve makine yatağı olan bir göl kamışı bu, değil mi?
Evet. Evet, aynen öyle.
Göl kamışı ama bildiğimiz göl kamışlarından farklı olarak
Halkaları ve makine yatağı var.
halkaları var ve makine takılabiliyor. Evet.
Evet, bu altı metrelik bir kamış.
Şöyle bir bakalım. Evet, kaç metrelik bu?
altı.
altı metrelik.
Evet. Bunu normalde balık vurduğu zaman şöyle içe doğru çekilir aslında.
Evet.
Ama tabii burada balık o kadar iri olmayacağı için tabii iri gelirse o şekilde yapacağız. İri olmayacağı için normal sarımını yaptıracağız. Bu iki gramlık kurşun fazlasıyla yetecek. Şöyle. Şimdi arkadaşlar ben delikli kurşun kullanıyorum şöyle. Bu gezer. Diğer namı diğer. Kıstırma kurşun da kullanabilirsiniz. Kıstırma kurşun misinayı biraz yorar. Ee, üzerine baskı uygulayacağınız için ezilecektir misina. Dolayısıyla da gücünden kaybedecektir. O yüzden ben genelde hep gezer kurşun kullanıyorum. iki gramlık kurşunu inşallah bakalım şamandırayı hiç denemedim daha önce. Ee, eğer ki iki gramı kaldırırsa efsane olacak. Şu an takımım hazır. Burada derinliği istediğim şekilde ayarlayacağım.
Bakalım bir.
Şöyle.
Hı. Deminki gibi açsana iki elini. Hı. Evet.
Şu an hazırım.
Evet, şu an takım hazır.
Evet. Evet.
Evet dostlar, şu an Kaan'la birlikte balığa çıkıyoruz. Bütün aksiliklere rağmen gene de şans bir tarafımızdan gülüyor. Değil mi Kaan?
Kesinlikle.
Yani bir şey bir şey bizi bir şey bizi
Eyvallah. Biri bizi gıdıklıyor.
evet. Bu köprüden mi geçeceğiz? Köprü sağlam mı Kaan? Köprü sağlam mı? Emin misin?
Gel bak bakayım. Bunun bir tane amcamdır.
Bunun müteahhiti amcan mıdır?
Amcam.
Ha. Senin amcan köprü yapıyordu.
Rahmetli.
Vay vay vay, suya bak. Gökçenezler resmen kenara atlayacak ha.
Yok saniye.
İyi ki botları giymişim ha.
Evet hocam.
Çizme de giyilebilirmiş Kaan.
Bugün yağmur yağdı da. O yüzden buralar böyle çamurlu oluyor.
Tamam. Şimdi çantayı siyah şeyin üzerine bırakabilirim.
Nereye koyacağız? Hmm. Çantalar sıkıntıda. Kaan burada kayıp düşeriz de ha.
Lezzet yok.
Karşısı daha mı iyiydi?
He?
Karşısı daha mı iyiydi?
Anlamadım.
Karşısı nasıldı?
Karşıdan nasıl biliriz hocam? Fark etmez yani. Oradan daha net görüyorsun. Orada atılacak tek yer şurası.
Değil mi? Hmm, evet evet. Yok yok, bura daha iyi. Bura kesinlikle daha iyi fakat çamurlu. Heh, onu işte çantalara kullanacağız.
Tabii yapacak bir şey yok. Tamam. Hocam benim elim dolu şimdi. Ben şey yapamıyorum.
Şimdi senin elin dolu, güzel. Bana da iğne battı. Heh. Dur geliyorum. Evet şu an bu ne?
Bunu bir ortaya çekersen
Bu Volkswagen Caddy'nin herhalde alt muhafaza kapağı.
olabilir. Çantam düşüyor.
Volkswagen Caddy yok da bir şey bir şeye takıldı. Ha, iğne takım oraya takılmış bak.
Tamam, bir şey olmaz. Şimdi ben şu çantamı bir atayım.
Zorluklar ve yokluklar içinde dostlar, iğneyi koparmadık inşallah.
Evet hocam.
Tamam.
Evet, tek iğnem duruyor.
Şu çantanı biraz kaydırabilir misin?
Bak şimdi kaydıracağım. Nereye doğru?
Heh, tamam. Evet.
Gerek kalmadı galiba.
Aynen öyle. Tripod, tripod olalı böyle zulüm görmeyecek.
İşkence
<laughs> Kaan'la geldik balığa. Tabii Kaan bizi öyle bir yere getirdi ki şu an çamur içindeyiz ama tabii yılmıyoruz, mücadele ediyoruz. Bir yandan kurt bulamadık ama sağ olsun bir tane emekli öğretmenle karşılaştık. Bize kurt verdi. Bu arada tabii Kaan da oltasını atıyor. Ee, yani şamandıralı sistemler yaptık şıp şıp takımlarıyla. Kaan Bolonez kamışı kullanıyor.
Şimdi balık aldım ya. Ne dönecek?
Aldın mı?
Hı.
Aha. Aha dur. Kamera. Var mı? Balık mı var?
Abi. Ama bu kozaya geldi ha. Söyleyeyim ben sana.
Şuraya. Ha, balığını çıkar abi. Bunun içine koy. Vurdu mu? Aldın mı? Sen ne diyorsun ya? Dostlar. Şuna bakın. Kaan şov yapıyor. Kaan.
Evet. Kaan yani resmen sinek kurduyla, değil mi?
Evet.
Bakayım şu balığa. Üf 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 üf. Niye bu böyle? Ha, yanından da takılmış.
Hı-hı. İkincinin de yanında.
Bakar mısın şuna ya?
Maruto işte affetmiyor hocam. Görüyorsun.
Fena, iki iğne birden dalmış resmen. Yalnız balık çok iri ya. Balık gerçekten iri dostlar. Kaan şu an şov yapıyor. Evet, tabi balık kovası da getirmediğimiz için yanımızda burada resmen işkence çekiyoruz. Evet. Allah Allah. Vallahi rezillik diz boyu. <laughs> Rezillik diz boyu dostlar. Nasıl becereceğiz biz bu işi çok merak ediyorum.
Ya şey vardır muhtemelen arabada da kova vardır da.
<laughs> Hadi git bir zahmet al gel.
Gidip alıp geleceğim yani, yapacak bir şey yok.
Bu dere şimdi nereye gidiyor?
Bunları Büyükçekmece'ye gidiyor.
Büyükçekmece'ye.
Evet hocam şimdi.
Kaan gizli silahını çıkarttı. Kaan'cığım, yemin padişahı da bu diyorsun.
Evet, gördüğünüz gibi magot bunlar.
Ney?
Magot.
Nugget mı?
Magot.
Ha.
Magot. Avrupa'daki ismi. <laughs> Burada kurt. Evet, balıkları çok şımartmaya gerek yok. Bu koza.
Vallahi daha yeni geldik ya. Bir iki tane var.
Çektim mi bilmiyorum.
Bir iki tane.
Vallahi ben yukarı çıktım ya, buradan gittim.
He.
Bir saatin içinde otuz tane kavroz aldım.
Yapma ya.
Ha bak bu poşette.
Nerede, yukarıda mı?
Yukarıda şeyde, tren istasyonunda orada.
Abi iki tane aldık ya.
Vallahi otuz tane kaldı.
Allah.
Buradan gittim ya.
Evet.
otuz tane kaldı.
Doğrudur.
Evet.
Maşallah. Tamam.
Öyle de bir karışmış ki. Ucu başı nereye karışmış belli değil.
Belli belli, ben onu biliyorum ne olduğunu.
Dönmüş durmuş. Ben tutuyorum kamış.
Tamam sen tuttuysan.
Bak adam diyor ki yukarıda otuz tane aldım diyor. Ha.
Hacı şimdi arabaya bin. Tekrar git. Falan filan bizim işimiz olmaz yani. Ha?
Sizle diyor konuştuk ya diyor. Sonra gittim diyor otuz tane aldım diyor.
Yapacak bir şey yok yani.
Adama bak ya, küfür ediyor bize. Kaan gelir gelmez bir hışımla yakaladın iki tane balığı.
<laughs> Senin yüzünden oldu.
Bize ya şimdi oruç tutmayan iki tane mi balık vardı? Ne diyorsun?
Muhtemelen iki tane oruç tutmayan balık vardı oruçsuz.
Ee?
Onları aldık. Şimdi diğerleri için <laughs> iftar saatini bekleyeceğiz hocam. Yapacak bir şey yok.
<laughs> Yalnız bayağı bir zorlu doğası var buranın ya.
Evet evet maalesef.
Çamurun içinde yürüyoruz şu an. Bir de beni akşam metrobüse atacaksın bu çamurlu kıyafetlerle.
Sıkıntı yok ya. <laughs> Metrobüsçü düşünsün sen ne uğraşıyorsun?
Hey.
Aa takımım düştü. Nereye gitti acaba? Aa burada.
Evet. Neye bağlıyorsun bu balıksızlığı?
Hocam şimdi bir üç kulhü bir elham okuyacağım. Bir de öyle deneyeceğim bakalım. Sorun <laughs> bizde mi balıkta mı? <laughs> Hani şey var ya, sorun sende değil bende. <laughs>
Tam toplamaya karar vermişken balığı aldı.
Evet önünde.
Evet.
Evet, Kaan durdu durdu golünü attı. Değerli takipçiler, Lodos Balıkçılık olarak geldiğimiz bu avda Kaan üçüncü balığını yakaladı. Evet, dere balığı gökçenez. Kaan, ne hissediyorsun?
Ne istediğim hocam? Kutumda büyük hissediyordum, bu geldi.
Kutunda büyük hissediyorsun değil mi? Baksana şuna ya. Hey mübarek ya. Şöyle ha. Aç avucunu şöyle. Hey yavrum hey hey.
Aranan kan geldi.
İşte bu.
Şimdi bunun poşeti açalım hocam. Sana zahmet.
Evet dostlar. Mera bu. Çatalca'da güzel bir dere. Çatalca'da.
Ya Çatalca'nın bütün derelerinde bu balık var arkadaşlar. Özellikle şu dere, bu dereye gerek yok.
Evet ama belli bir dönemi var değil mi?
Evet aldım.
Aldın mı?
Hı-hı.
Hey yavrum hey. Hey yavrum hey. Kaan coştu bir kere.
Kamışa bak hocam.
Nerede? Görüyorsunuz değil mi dostlar? Of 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 of. Çırpındı. Amma çırpındı ha. Yaklaş yaklaş. Dur bir saniye. Ulan. Hı. Harika. Evet, Kaan coşuyor. Kaan coştu bir kere dostlar. Dördüncü balık.
Aa, uzak kaldı bu sefer.
Evet, biraz salması lazım. Kaan vallahi aga ne diyor? Ben diyor sizinle konuştum diyor. Gittim diyor, yukarıda otuz tane aldım diyor. Bizimle dalga mı geçir?
Ağam bizimle eğlenir.
Ağam bizimle eğlenir mi? Yalnız var ya, bu karpina kamışa ben hasta oldum, onu sana söyleyeyim.
Evet hocam, balığımız burada.
Bir dakika. Öpücük mü vereceksin?
Ne yapacağım?
<laughs>
<laughs> Aç aç aç. Aç, ben bir an önce kurtulmam lazım bundan, aç.
Evet.
Vurmadı da yemlere <laughs> iyice. Aynı yeme iki tane balık alınca değiştirmedim diyelim değil mi?
Yapma ya.
Hadi be.
Şapırtıyı duydun mu?
Duydum.
Bildiğin şapırtı yapıyor ha. Yalnız Kaan, sende de iyi bir konsantrasyon var şu an.
Ben kendimi hiç bozmuyorum nedense balıkta.
<laughs>
<laughs> Elimiz kıçımız ayrı oynamıyor yani.
Aynı modda. <laughs>
<laughs> Ki değiller. Evet hocam, teşekkür ederim.
Evet, menümüzde kurt var.
Evet tabii iğrenç bunlar yani. <laughs> Çok çok sevdiğimiz canlılar olmamakla beraber.
Neden yapıyorlardı bu kurtu?
Bu sinek larvası hocam.
Sinek larvası.
Evet, bildiğimiz kara sineğin larvası bunlar.
Tavuk etinden mi yapıyorlardı bunu?
Hayır, şöyle ete sinek konuyor.
Hı. Tavuk eti ama değil mi?
Yani tavuk eti olabilir, normal et olabilir, deri olur.
Evet.
Oraya yumurta bırakıyor. Yumurtalar da tabii o eti yiyerek böyle kurt haline geliyor.
Evet.
Kurtları da balıklar yiyor. Balıkları da biz yiyoruz. Yani döngü böyle.
Bizim Alican kurtları dolaba koymamış.
<laughs> Aynen.
Kurtları sinek sineğe çevirmiş. Sinek kozasına çevirmiş resmen. Değil mi?
Yani sineklere bir A M M hizmeti yaptı tabii.
Evet.
Yeter, bir tanesini tek yapacağım.
Neyse. Bu saatte bak iftara yaklaştık. Değil mi?
Evet, Ramazan'ın bereketi.
Balık hareketlendi. Orada biri mi geldi?
Tam oralarda vuruyor biliyor musun?
Tam vurduğu yerdeyiz değil mi? Çüp çüp çüp. Tık tık.